Hapy Bros kanalından hepinize merhaba. Bugün yeni yüklediğim bir oyunu test edeceğiz. Şuradan şunu seçeyim. Soldier'ı seçtim. Adım Happy Game. Ay, yanlış yazdım. Game. Happy Game olsun. Evet, şimdi oyuna başlayalım. Oyun çok güzel bir oyun arkadaşlar. Ama çok fazla sesi var. Onun için özür dilerim. Birazcık kısayım sesini. Çok güzel bir oyun arkadaşlar ya. PUBG'nin Minecraft versiyonu ve çok sevdim ben bu oyunu. PUBG'yi silin, bunu oynayın arkadaşlar bugün. Bu arada sesler gelirse özür dilerim. Evet. Şöyle bir yeri var. Şuradan kamerayı değiştirebiliyoruz. Kamera simgesi var. Şurada çantamız var. Şurada dondurma var. Böyle atlayabiliriz. Ben okula atlayacağım. Okul. Aha. Okul olmasın arkadaşlar ya. Hop, AK-47 buldum şuradan. Ben bu oyunu çok... Oo, sniper buldum. Gel buraya. Headshot. Headshot, headshot. 3'te 3 headshot attım ya. Şu canın altında da %7 merminiz kalmış. Yani 7 merminiz kalmış. Bir daha değiştiremiyorsunuz. Arkadaşlar, buranın tepesinde, yani hospital'da tepesinde efsane bir loot var. Şuradan da mermi değiştirebiliyoruz. Hemen şuradan AK aldım. Hayır. Yes. Tamam. Ben AWP'mi kaybetmek istemiyorum. Aa, bu ne, katana var. Ne yapacağım? Buradan fırlatacağım mı kafa?
Gel buraya. Seni bir kesim. Şöyle. Arkadaşlar, oyundakilerin sanırım bot ve loot düştü. Drop düştü, ne loot'u? Drop'a gitsem mi bilmiyorum ama. Drop'u çevreliyorlar. Aa, bir tanesi de şurada bir yerde. Hop gel. Nerede sis var ya, göremiyorum. Yalnız dürbünsüz vurarsak çok iyi olur. Ses geliyor. Ateş sesleri geliyor arkadaşlar. Şurada olabilir. Burada da değil. Şöyle ben vurmayı deneyeceğim. Bu arada şurada 13 kişi kalmış. Ve alan da geliyor. Şurada bir yerde. Geçiyor. İkinci drop'u da bıraktı. İkisi de benim yanımda. Ve hiç çalmadılar. Bu oyunda benim en sevdiğim silah taramalı yapan silah, bir de sniper. İkisi çok iyi. Ben şimdi loot yapmaya atlıyorum. Atladım. Arkadaşlar. Ben şu loot'u alıp çıkacağım. Ne var? Sniper. Yok. Evet arkadaşlar. Kaç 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 kaç. Aa, alan var. Kaç kaç kaç. Peşimde olabilir. Peşime bakmak istemiyorum. Aa, burada. Al al. Hayır ya arkadaşlar, öldüm. Şu reklamları attı. Arkadaşlar ya. Çok iyi gidiyordum ya. O adam yüzünden 5. oldum. Kill 11. 11 mi? 11 killim var arkadaşlar. Win 0. 0 kazanma. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun videomdan. Şöyle iyi bir arka planda bitireyim.
Şöyle. Like atıp ve abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı da unutmayın. Yorumlarda en sevdiğiniz oyunu yazın. Ben de yükleyip size göndereceğim. Her şeyi sizin için yapıyorum. Çok fazla abone olursak her şey sizin için olacak. Like ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.